Unutmasın. Allah! Allah!
Derin o ne?
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Biz civciv aldık pazardan. Bizim evde uçuyor.
Bakalım.
<laughs> Bakın. Elleyemiyorum ki. Ama! Ne oldu? Anne.
Elle bakalım Derin, hadi elle.
Ben elleyemiyorum ki arkadaşlar. Ben korkuyorum. <laughs> Ama.
Hadi kucağına al. Al elini.
Kucağına alsın. Al kucağına. Baba kucağına al. Derin kucağına al. Hadi.
Ver bakalım Derin'e.
Bak bak bak. Bana bak.
Al bakalım Derin. Hadi al.
<laughs>
Al cikciki.
Al hadi kucağına böyle. Al, al kucağına eline. Derin.
Hadi Duru sen al.
Ama ben alamam ki. Ben çok korkuyorum.
Al Derin hadi. Al kızım.
Allah!
Kucakla. Al eline.
<laughs> Allah! Allah!